Serra yani yanlış anlama da ne oldu ya öyle?
Anlatacak bir şey yok. Önemli değil. Boş ver.
Sen öyle boş yere tepki vermezsin. Kim bilir ne yaptı o şımarık züppe.
Keşke olmasaydı ama kendimi tutamadım ben.
Dikkat et başına bela olmasın. Öyle her şeye kolay yoldan sahip olan tayfa birine taktı mı hırs yapar.
Serra. Bir saniye bakar mısın?
Geliyorum. Ne?
Sence?
Selim?
Açıklama yapmanı bekliyorum. Yani bunda anlamayacak ne var?
Ya siz kendinizi ne sanıyorsunuz?
Anlamadım.
Anlamayacak bir şey yok. Ben sana açıklama yapmaya mecbur muyum? Ayrıca illa bir açıklama bekliyorsan git o arkadaşına sor. Kibarca söyledim anlamadı. Tavrımı koydum ciddiye almadı. O da yetmezmiş gibi okulun ortasında abuk subuk hareketlerle benim sinirlerimi bozdu. Yeter ya.
Tamam, tamam ya sakin ol. Sadece olayları çözmeye çalışıyorum. Bu kadar sinirlenecek bir şey yok.
Git o salağa sor o zaman. Ne yaptığını tek tek anlatsın sana. Ayrıca söyle o yılışa benim etrafımda dolanmasın. Hayırın anlamını öğretmemişler zamanında beyefendiye. Duyunca cevaptan saymıyor.
Tamam da bu çocuk seni bu kadar sinirlendirecek ne yaptı?
Ne yaptı biliyor musun?
Hiçbir yere kaybolma. Dersten sonra anlatacaksın her şeyi.